Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Çok lezzetli ve bir o kadar da eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'a yeni gelen yemek sipariş verme özelliğini deneyeceğiz. Bunu denerken nasıl yapacağız?
gözümüz kapalı bir şekilde sipariş vereceğiz.
Artık şansımıza ne denk gelirse onu yiyeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videolarda e, içecekleri karıştırarak içtik. Bu yüzden midemiz çok kötü oldu.
Aynen.
İnşallah bu sefer öyle bir sorunla karşılaşmayız.
Umarım. Umarım çok pahalı şeyler de gelmez.
Evet.
Böyle beş yüz liralık şey gelse ne yapacağız?
Ne yapacağız? <laughs> Ödeyeceğiz.
Zaten her like başına
Evet, şu an trendyol uygulamasına giriş yaptım. Siz de şurada görüyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi yemek özelliği var. Bu özellik daha yeni geldi. Buraya tıklıyoruz. Şöyle yemekler var. Aklınıza ne denk gelirse.
çok güzel şeyler var. Aha şuşi.
Heh.
Şuşi geçti.
Sushi. Bak ne geliyorsa her türlü yemek var yani burada.
Aynen. Aa, kahve güzelmiş geçen.
Evet, omlet bile varmış.
Lan başlayalım ya.
Evet, başlayalım.
Başlayalım ya.
İlk kim başlıyor?
Kim başlasın?
Kağıt.
Taş kağıt makas.
Heh, gel.
Kağıt kağıt kağıt.
Ha, kağıt.
<laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ama olmaz ki abi.
Ama gözlerini kapat acil bir şekilde.
<laughs> Hemen acil.
Hemen yemeklerimizin siparişini verelim.
Bir şunu çekelim.
Çok acıktık çünkü. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ver. <laughs> Telefonu ver.
Şu saça bak.
Hadi oğlum.
Al.
Oğlum gözüm görünüyor lan, dışarısı görünmüyor.
Şu an bir şey görüyor musun?
Şu an şuraları görüyorum bak.
Tamam, ben orayı kapatırım. Dur.
Tamam.
Oldu mu?
Heh, oldu, görmüyorum.
Görmüyorsun.
Hı hı.
Tamam. Dur. Şu an en üst menüdesin. Kaydırmaya başla.
Seçiyorum.
Seç.
Şimdi burada bir sürü şey var mı?
Evet. Orada bir sürü şey var. Hangisini seçmek istersin?
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
En üsttekini seçer misin?
En üsttekini.
Aynen. Yani bu mağazanın üstündeki.
En üsttekini seçeyim. Tamam.
Tamam.
Şöyle seçtim. Siz de görüyorsunuz zaten. Sipariş acılı mı acısız mı?
Oo, acısız tabii.
Acısız olsun. Şu adette kaç tane yersin? Kaç tane doyarsın?
yüz elli. Şaka şaka. <laughs> beş tane.
<laughs> Ne olduğunu biliyor musun?
He?
Ne olduğunu biliyor musun?
Tatlı filandır diyeceğim de acılı acısız dedi. Çiğ köftedir. Bence.
Bakalım.
Acılı acısız.
Yok. Bu sana az gelir. Bir tane daha. Ha.
altı tane.
Şu, aynen. Altı.
beşin bir fazlası altı olur.
Gerçekten. Şu an sipariş veriyorum.
<laughs> Ver.
Tamam mı?
Ver. Hazır mıyız? Kafama çıkarayım mı?
Bir dakika.
Bekliyorum. Çiğ köfte severim. Ama acısız dedim. Niye acısız dedim? Hiçbir fikrim yok.
Ama mesela şu an gözümü kapatmamın anlamı var mı abi? Çiğ köfte olduğunu bildim.
Şu an sen kapat. Ben bunun ödemesini yapana kadar dur o şekilde.
Tamam. Hatta aşağı bakayım. Ya da kameraya bakayım. Arkadaşlar bu arada e, bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalım K R Y T. Abimin de kanalı KamrOne kanalı. Ona da abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında ikimizin de kanalı var. Yani benim kanalımda onun kanalı var, onun kanalı tam. Ben konuşmayacağım.
Şu an an itibariyle siparişi verdim.
Verdin mi?
Bir dakika, şu onay kodunda girdim mi?
Oo.
Tamamdır.
Ben nasıl onay kodunu şu an? <laughs>
Tamam mı? Siparişini verdim. Kaç dakikaya gelir artık bakacağız.
Tamam. Açayım mı?
Aç. Şu an saatimiz kaç? altıyı çeyrek geçiyor, görüyorsunuz.
Ben de oldum.
Duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum.
Orada nasıl hava var mıydı?
Yok da. <laughs>
Şu an sıra bende, değil mi?
Evet sen de. Ama gözlerim her yeri karanlık görüyor.
Sence ne sipariş verdin? Bir bak.
Bence ne verdin? Bak şurada bak çiğ köfte var.
Yok. O çiğ köfte.
Ama acılı acısız sushi gibi bir şey olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir mi?
Artık yemek siparişin gelince görürsün.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır abim.
Siparişini ben veriyorum.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şu an sıra bende. Siparişi ben vereceğim. Az önce kardeşimin siparişini verdim.
Evet.
Şimdi sıra bende.
Abi niye bana verdin <laughs> telefonu?
Ben görmüyorum ya, o yüzden. Kim o?
Sen ne istiyorsun? Dur.
Ben ne istiyorum biliyor musun?
Hmm.
Şöyle acılı, şöyle iç yakan bir şeyler olsun.
Aa.
Tadı böyle güzel.
Bak tam öyle yerdesin. Tam. Yerindesin ya.
Yerinde.
Yerindesin.
Tamam.
İn bakalım aşağı.
Şu an en üstte miyim?
Evet en üsttesin şu an.
Tamam, şuradan
Oh in in. Hep iniyorsun hep şu an.
iniyor muyum şu an?
Evet iniyorsun iniyorsun.
Kaç çeşit yemek var burada? En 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 acılısını istiyorum şu an.
Çok var.
Şöyle
<clears throat> Boğazım bir şey kaçtı.
kaçtı mı? Şunu istiyorum ben.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Buradan bir isteğin var mı?
Buradan mı?
Hı, kaçıncıyı seçeyim?
Sen, sen de birinciyi seç buradan. En üstteki.
Oo diyorsun.
En üstteki en acılısı, şöyle en güzel, en acılı bir şey olsun ki rahat bir şekilde.
Ama benden çaldın ki. Neden de?
Neden?
Çünkü mağaza...
Kaplumbağa neden?
Tamam.
Evet, siparişini ver hemen gelsin. Acıktık çünkü.
Sepete ekle dedim. Ürünün sepetinize eklendi. Sepeti onayla.
Ek malzeme bir şeyler istemiyorum ya yanında.
Yok, onları ben hallettim.
Tamam.
Buraya hiçbir şey yazmıyorum değil mi?
Oraya da şey yaz. Abimin yemeği yaz.
Yazayım mı harbi?
Evet.
Abimin
Yemeği. Aa, yok. Ha, tamam yaz. Abimin yemeği olsun.
yemeğe hediye şey yapma filan değil mi?
Ha?
Üstüne hediye kapatı filan değil mi? <laughs> Tamam.
Tamam.
Siparişi veriyorum.
Ver. Ver gitsin.
Onayla ve bitir.
Çabuk.
Toplam tutar. beş yüz T L.
Ne?
<laughs> Şaka şaka. Şimdi.
Aman değil mi? <laughs> Batıracağım beni.
E şimdi tamam mı diyorum şeyde.
Tamam.
Tamam. Şimdi S M S. S M S'i bekliyorum.
Tamam.
Tamam. <laughs> Şarkı çalıyorsun sen.
Verdin mi?
Yok, şu an şifreyi yazıyorum. Al işte o şifreyi unuttum.
Bak beni aç bırakma da.
Tamam, sana acılı böyle güzel bir şey geldi zaten.
Acılı. Akşam yemeği böyle acılı güzel olsun.
Aynen. Aynen. Umarım yanlış girmedim şifreyi.
Fazla fazla sipariş ver ki böyle bol bol yiyelim.
Tamam, siparişiniz verilmiştir diye mesaj geldi. Şimdi buradan geri gideyim mi?
Tamam mı? Git.
Ya da gitmeye gerek yok ki, böyle koyalım.
Evet.
Zaten hiçbir şey gözükmüyor, bembeyaz.
Tamam. Ha. Ne bu?
Tamam, burası şey oldu, sipariş verdim.
Ha, vermişim.
Verdim.
Tamam. Alışverişe başladı. Daha ne istiyor? Daha bir şey var mı?
<laughs> Daha bir şey ne alalım daha. Evet. Bekleyelim mi şimdi?
Evet, bekleyelim. Bekleyeceğiz.
Saat kaç?
Saat altı yirmi.
Evet, altı yirmi saat ve yirmi beş otuz beş dakika arası geliyor diyordu.
yirmi beş otuz beş.
Evet.
Tamam, yarım saat sonra görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Sana acılı şey geldi.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi ama nasıl geldi?
Evet, nasıl geldi bunu size hemen anlatayım. Önce bu verdiğimiz iki sipariş, ikisi de iptal edildi. Size hatta şu an şu tarafta görüyorsunuzdur. Ben buraya koyarım. Bu iki yemeğimiz ikisini iptal edildi. Nedeni de hemen size söylüyorum. Ee, ne diyor? Aşağıdaki ürünlerin bir veya birkaçı tükendiği için teslimatınızı gerçekleştiremiyoruz. Bu birincisi. Diğeri de yaşanan yoğunluk nedeniyle iptal etmek zorunda kaldık demiş. Ama buna rağmen bir saat sonra işte lahmacunumuz geldi. Evet, benim verdiğim sipariş yine gelmedi. Mağdurum.
<laughs>
Ve ama anlamadım. Sonra bakın bu yemeklerin ikisini de iptal edildikten sonra da tekrardan bir, biri arıyor beni. Bir baktım yemeğiniz geldi. Nasıl geldi? İptal olmuştu hani. Yok bilmiyoruz. Kargocu abimize sağ olsun getirmiş sıcak sıcak.
Ama bir saat sonra getirdi yani.
Ha, evet evet saat altı yirmi gibi sipariş vermiştik. Şu an yedi yirmi. Açlıktan biz öldük burada.
Yani.
Evet. Bunları anlatayım size. Şimdi hemen yeme aşamasına geçelim. Tadına bakalım. Hemen değerlendirelim biz bunları.
Bu benimkiymiş yani. Sana çünkü öyle bir şey sipariş verdirtmemişti.
Ha doğru ya.
<laughs>
Ben de yiyebilir miyim?
Tabii yiyebilirsin, sana izin veriyorum. Neden? Neden izin veriyorum söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü fazla fazla sipariş vermiş.
Nasıl bir şeymiş?
Aç aç şu yandan da.
Abi nasıl açılıyor?
Evet şu şekil.
Evet şu şekilde. Gerçekten sıcak lahmacunlarımız.
Lahmacun. Çıkart bakayım onları da.
Ma- İçindeki malzemeler de şu şekilde.
Bence onu açmamıza gerek yok ya.
Bir şey değil mi? Bunlar gayet yeter ha.
E aynen.
Bol bol koymuşlar sağ olsun.
Tamam o dene.
Kaç tane? İki tane ıslak mendil.
Evet.
Evet. Yeme aşamasına geçelim mi?
Kemo'nun yemeği yazmamışlar ama bir yere.
He, on, aynen Kemo'nun yemeği diye ben not vermiştim. Onu yazmamışlar.
Evet, çiğ köfte sanmıştım başta, acılı acısız filan deyince domates filan da demişti, o yüzden.
Aynen aynen. Çiğ köfte demişti. Bakalım.
Şimdi
Kokusu da gayet güzel. Mis mis.
al benim çiğ köftemin üstüne çiğ köfteni.
Çiğ köfte değil bu.
Aa, hala çiğ köfte diyorum harbi.
Nasıl sıcak bakın şu an bildiğiniz gibi buradan sıcak şeyler çıkıyor.
Buhar. <laughs> Evet şimdi ben başlıyorum ya.
Hemen başlayalım şöyle.
Dizelim. Diz bakalım. Ben küçüğünü ekeyim. Ben lahmacun pek sevmiyorum ama. Linç yiyeceksin biliyor musun? Neden? Lahmacun sevmeyen insan mı olur abi? Kaplumbağa deden. Ama ben öyle espriler yapmıyorum. Lütfen. He oğlum bir şey de koymamışlar ki mesela. Ne gibi bir şey? Çatal koyabilirlerdi. Plastikte. Lahmacun. Bunu yerken he, bunları elle mi koyacağım? Tabii. Onun tadı orada zaten. Sen şu şekilde alıyorsun, içine dolduruyorsun. Sen kendin niye yapmıyorsun? Kısa konuşuyor konuşuyor yapma. Yapacağım, yapacağım. İzleyicilerin karşısında yapacağım. Gördüğünüz şu şekilde. İşte bak işte sen böyle bir Böyle dolduruyorsun. Tamam daha başka sen de ben koyacağım. Bayağı koyacağım mı? Tamam, tamam ya ben yeter herhalde. Ben bayağı koydum. Şimdi ama limon az vermişler. Yani olabilir. Limonu nasıl dökeceğim biliyor muyuz? Biz öyle şeyler yapmıyoruz abi. Yapmıyor muyuz? Biz öncelikle şöyle sarmayı sarmalım. Aa yanlış taraftan sardık. Nasıl sarılıyor? Diğer taraftan. O ne öyle? <laughs> Tombik, tombik. Yiyorum hazır mısın? Şu şekil. Alttan dökülüyor ama. Bir şey olmaz. Ama bir şey değil mi? Şu en üsttekisi birazcık şey olmuş ya, yanmış uçları. Yedin mi? Nasıl güzel mi? Uçları birazcık yanmış bak benim. Aynen. Ben ucunu yedim. Ben bugün çok şanssızım. Verdiğim sipariş gelmedi. Üstelik aldığım lahmacunu görüyorsunuz. Yanmış üstü biraz. Ye bakayım sen de. Yanmış. Dene. Yok deneme Nasıl? Ben ucunu yedim, bana tadı gelmedi. Yine ucunu yiyeceğim. İyi, güzel, idare eder. Aa, bak, bu tarafı daha iyi. En azından yanlışlıkla acılı göndermemişler. Çünkü daha önce bu sorunla karşı karşı karşıya kaldık. Evet. Değil mi? Aynen öyle. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Hani sevmiyordun? Hı? Artık seviyorum. <laughs> Artık seviyorum. Tamamını yemenize gerek var mı? Ben çok acıktım. Hmm. Beleşe geldi. Senin cebinden gitti. Bence video sonrası yiyelim. Bence de.
Evet arkadaşlar, bu şekilde videonun sonuna gelmiş olalım. Gördüğünüz gibi bugün çok şanssızdım. Verdiğim yemek siparişi gelmedi. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Ne sipariş vermiştim ben?
Evet. Söyleyeyim mi?
Söylemedin, evet.
<laughs> Çok acı bir şey. Ne biliyor musun?
Aynen, çok acı istemiştim.
Tatlı. <laughs>
Şaka yapıyor şu an, farkındayım.
Ben ne yapmıştım biliyor musun? Sana telefon verirken tatlı yerine geçirmiştim. Sen de orada kendi kendine böyle bir şeyler yapıyordun.
Peki tam olarak neydi?
Tam olarak neydi? Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Yok.
Ama tatlı olduğuna eminsin değil mi?
Evet, eminim.
Bakın görüyorsunuz, acılı istiyorum. Bana tatlı kategorisine giriyor, oradan yemek seçtiriyor. İşte böyle bir kardeşim.
Ya. Ama geçen şeyde de videoda da sen neler yapmışsın bana öyle.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Baya ayran çıktı diyorsun. Normalde ne çıkmış? Su çıkmış. Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Tam videonun sonuna gelelim.
Gelelim videonun sonuna.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.